Alabiliriz artık Ahmet bunu. Bir asgari ücretli 11.402 lira para alıyor şu an için. 11.402 lira para alıyor. 2023 yılı biterken son ayında eline geçen para bu. Yani bunu 12 ile çarpacak olursanız net para bu. Vergi çıktıktan sonra o net para 12.000 çarpı 12 dediğimizde 136.824 lira, 136.824 lira eline asgari ücretlinin net olarak para geçiyor. Ama bunun üstüne aslında bu para 160 bin lira olabilir. Bu para 160 bin lira olabilir. İşte vergisi de bu arkadaşlar maalesef. Asgari ücretli net olarak eline yılda 11.402 çarpı 12 dediğimizde o 136.824 lira geçen asgari ücretli 23.680 lira vergi ödüyor. Ya, aslında karmaşıklığı, çarpıcıklığı görüyorsunuz değil mi? Yani bu vergiyi ödemese 23.860 lira, yani asgari ücretten hiçbir şekilde vergi alınmasa bu kişinin eline aşağı yukarı 160 bin lira, yani 23 bin lira daha fazla para geçecek. Bakın nasıl hesap ediliyor? Asgari ücretlinin vergisi nasıl hesap ediliyor? 70 bin liraya kadar olan kısmından, Ahmet bir şeye bakabilir misin? Senden bir şey rica edeyim. Bu konuda bir eksikliğim şu. Brüt ne asgari ücret şu anda? 11.402 lira net. Brüt ne? Onu bir yazabilir misin bana? Veya bakabilir misin? Şimdi 70 bin 13.414'te bunun brüt vergisi. Yani daha doğrusu içinde vergilerle birlikte 13.414, vergiler çıktıktan sonra da 11.402 lira net eline geçen para. Şimdi 70 bin liralık kısmından %15 vergi kesiliyor. Yani 13 aşağı yukarı 5 ay çalışacak. Bugünün maaşından bahsediyoruz, 2023 yılının asgari ücretinden. Aşağı yukarı 5,5 ay çalıştıktan sonra %70'lik 70 bin liralık kısma giriyor. Yani 70 bin lira kazanç elde ediliyor ve bu %15'lik vergi kesiliyor buradan. %15'lik vergi kesiliyor. Yani 70 bin liralık kısımdan %15. Geri kalan kısımdan da %20 kesiliyor. Bu işte bordrolu çalışmak bu. Hani bordro mahkumları diyorlar ya, eninde sonunda bordrolu çalışandan her ay sonu geldiğinde vergisi kesilir. Ve vergi kaçıramayacak tek kesimdir. Özel sektörde çalışanlar, devlette çalışanlar, memur olanlar, devlet işçisi olanlar, beyaz yakalı olanlar, mavi yakalı olanlar. Ama işte bazıları ise vergi kaçırmayı çok iyi biliyor. Nedir? İşte ne bileyim ticaretle uğraşanlar. Vergi ticaretle uğraşıp da vergisini tıkır tıkır ödeyen insanlar, siz alınmayın. Benim sözüm size değil kesinlikle.
Vergi kutsaldır. Biz bu topraklarda yaşıyorsak bu vergiyi de vermek zorundayız. Ama eşit işe eşit vergi vermek zorundayız. Vergi vermeyen çakallara sesleniyorum ben. Vergi vermeyen hırsızlara sesleniyorum ben. O yüzden lütfen kendi üstünüze alınmayın. Bakın 70 bin liraya kadar olan kısım %15 vergi. Ardından üstü de %20 vergi. Şimdi şöyle düşünün. Bunlar kesiliyor. Ve bu Murat Bilem ve Nevra Bilem iddia doğruysa 3 yılda 20.257 lira ödemişken 23 yılda, yıla böldüğünüzde de aşağı yukarı bu kaç para yapar? 7 bin lira falan yapar yani, tamam mı? Ama bir yılda 2023 yılında bir asgari ücretlinin ödediği vergi 23.860 lira. Lamicimi yok. O adam, o kişi, o insan, o kadın bunu ödemek zorunda. Asgari ücretin vergisini ödemek zorunda. Biri 3 yılda 20.257 lira ödemiş kaynağın iddiasına göre. Diğeri ise 23.860 lira ödedi bu yıl için asgari ücretin. O ödemek zorunda. Düşünün, asgari ücret 16.860 lira olsa, dün dediğim rakam aşağı yukarı demek ki 20.000 lirada bunun şeyi olacak. Vergili kısmı, brüt kısmı da 20.000 TL kısmında 20.000 TL kadar olacak. Brüt 20, neti de bunun 16.860 diyelim. Bakın 3,5 ayda %70 bin liralık kısma geliyor ve %15'lik vergi ödemeye başlıyor. 3,5 ayda. İşte bu vergi diliminin de değişmesi gerekiyor işçiler için. Eğer 16.800 küsür lira, 860 lira netten bahsediyorsak 3 aşağı 5 yukarı buna yakın olacaktır. Bunun brütü de aşağı yukarı 19.500-20.000 aralığında olacak. Hadi diyelim 20.000 olacağını düşünelim. 20.000 diyelim brüt kısmının, brütünün. 3,5 ay sonra %15'lik dilime gidiyor. Yani Şubat, Mart, Nisan'da vergi ödemiyor ama 3,5 ay sonra Ocak, Şubat, Mart, Nisan'dan itibaren Nisan başı veya Mayıs başı itibariyle de vergi dilimine giriyor. %15'lik vergi dilimi. Ondan sonra zaten 70 bin liraya kadar %15, tamam mı? Ardından kalan kısmı içinde %20 vergi ödemek zorunda kalıyor. Vergi kesiliyor. İşte bu hem asgari ücreti düzeltsinler bizi yönetenler, hem de vergi dilimine de bir açıklık getirsinler. Vergi dilimini de bence yükseltmeleri veya vergi dilimindeki o meblağı yükseltmeleri gerekiyor. Asgari ücretlinin cebine daha fazla para kalabilmesi için. İşte çarpık sistem bu. Adaletsiz sistem bu. Hani diyorum ya bu iktidara güvenmiyorum diye.
Bu yüzden güvenmiyorum. Çarpık, sistemin kalmadığı bozuk bir düzenden bahsediyoruz. Bir tarafta fenomen bu vergiyi öderken diğer tarafta bordrolu çalışan memuru olsun, işçisi olsun, beyaz yakalısı, mavi yakalısı olsun ve en önemlisi burada irdelediğimiz kesim asgari ücretli 7 milyon insandan bahsediyoruz. Ödediği vergiyi görüyorsunuz. O vergi kaçırmıyor. Kaçıramıyor. Mümkün değil kaçırması. Çünkü her şey yasal ve bu yasallık eğer asgari ücretliye, çalışan kesime uygulanıyorsa bu çakallara da, böyle çakallar varsa bu çakallara da uygulanması gerekiyor. Çünkü bunlar kan emici. Çünkü bunlar devletin vergisini çarçur ederek, ödemeyerek dul ve yetimin hakkını yiyorlar. Çünkü bunlar bu vergiyi gasp ederek suç işliyorlar. İşte bu suç işleyenlere karşı siz önlem ne kadar alacaksınız? Çok merak ediyorum. Nevra Bilem ve Murat Bilem çift. Söz hakkınızı kullanabilirsiniz. Geçenlerde herhalde avukatlar aracılığıyla bunlar göndermiş. Hayır, ben avukatınızın çıkmasını istemiyorum. Sizin çıkmanızı istiyorum ben. Siz gerçekten 3 yılda bu vergiyi mi ödediniz? Hanımefendi, beyefendi. Hani altın meraklısınız ya, o kadar güzelsiniz, o kadar şeysiniz. Size söz hakkı tanıyorum. Gelin sizi alayım. Her zaman insanları yayına almam. Ama gelin en azından kendinizi benim yayınımda savunabilirsiniz. Bu da ülkenin çarpıklığını gösteren bir haber. Bir tarafta fenomen denen bazılarının ödememiş olduğu vergiler, vergi kaçakçılığı. İşte Dilan Polatları görüyorsunuz vergi kaçakçılığından. Bir de o kadar utanmazlar ki yani bir kusurumuz olduysa biz bunu öderiz. Hayır arkadaş, bunu ödemek zorundaydın. Bir kusurun olduğu için değil. Yakalanmasaydın zaten ödemeyecektin. Böyle de devran böyle geldi böyle gitti deyip devam edecektin yaşantına. Yakalandığı için şimdi veya yakalandıkları için kendilerine bir çıkış yolu arıyorlar veya kendilerini masum göstermeye çalışıyorlar. Hırsızlara, suç işleyenlere duyurulur. Verginizi tam ödeyin, yakalanmayın demek ki bu demek. Evet, beşli çetelerin vergileri silindiği zamanı ne çabuk da unuttuk. Onların da vergileri, onlar da daha yüksek vergiler silindi. Ne yazık ki. Asgari ücretli ve emekli zenginler ve siyasiler için çalışıyor. Fıkra bu kadar demiş. Bir zarraf öğretmenin yarısı kadar vergi ödemiyor. Bakın, vergisini düzenli ve ödenmesi gerekli şekilde ödeyenlere bizim lafımız yok. Bizim lafımız ahlaksızlara, hırsızlara, vergi kaçakçılarına, kara para aklayanlara. Ülke böyle bozuk bir ülke oldu çünkü. Geldik, manşeti bu şekilde geçtik. Saatlerimiz 12'ye çeyrek var ve soruyu bir hatırlatalım. Bu sefer soru doğru görünecek mi acaba? Çok merak ediyorum. Anket sorumuz siyasetle ilgili. İyi Parti düzeldi. İyi Parti CHP ile işbirliği yapmayacağız dedi. Hakkında ne karar verilir? Bu sefer de bu çıktı. <laughs> Hakkında ne düşünülür? Hakkında ne düşünüyorsunuz diye bir soru sorduk. Bu sorunun da cevabını sizlerden istiyoruz. Teşekkür ederiz. Cevaplarınız için sağ olunuz, var olunuz diyelim.